Herkese merhaba, nasılsınız? Merhaba dedikten sonra nedense ağzımdan otomatikman nasılsınız da çıkıyor. Hal hatır da sorasım geliyor yani. <laughs> Bu arada fark ettim ki bütün tarifler için aşırı pratik ve aşırı lezzetli tanımlamasını kullanmışım. Ama zaten hani bir yemek de başka nasıl tanımlanır ki? Bir yemeğin bence lezzetli ve pratik olanı makuldür. Bir de tabii ki fırında pişmeyeni. Çünkü elektrik faturası çok geliyor. <laughs> Bundan sonra tencere yemekleri ya da böyle tencerede pişen tarifler vermeyi düşünüyorum. Ya da ne bileyim işte fırın gerektirmeyen pasta tarifi falan filan. Yoksa çünkü bu gidişte. Bu arada geçen videoda çilekli kekime uygun kırmızı giyinmiştim. Bugün de yapacağım kabak mantısı yemeğime uygun yeşil giyindim. Umarım fark etmişsinizdir. Evet, bugün kabak mantısı yapacağız. Gerçekten böyle yemeklerin yanına aperatif olarak yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Şimdi öncelikle böyle kabakları oyup içerisine kıyma ile yaptığımız bir harç ekleyeceğiz. Daha sonrasında piştikten sonra da üzerine tabii ki mantı olduğu için yoğurt döküp sos dökeceğiz. Hem servisi sunumu çok güzel hem de tadı çok lezzetli. Kolay, güzel bir tarif. Hemen yapmaya başlayalım o zaman. Evet, öncelikle iç harcı yapmaya başlıyorum ki kabakların içine oyana kadar bunlar beklesinler. Burada 250 gram kıyma var. İçerisine şimdi baharat ekleyeceğim. 1 çay kaşığı pul biber ekliyorum. 1 çay kaşığı tuz. 1 çay kaşığı kimyon. 1 çay kaşığı kekik. 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı da kırmızı tatlı biber ekleyeceğim. Aslında burada kendi sevdiğiniz baharatları da içerisine ekleyebilirsiniz. İlla bunları koyacaksınız diye bir şey yok. Şimdi bunu yoğurup bir köşede beklemeye alacağım. 4 tane kabak çıkardım. Şimdi bu kabakların içini oyacağım öncelikle. Böyle alıp ortadan ikiye bölüyorum. Böyle ikiye böldüm. Şimdi bıçak yardımıyla öncelikle etrafına şöyle bir çizik atıyorum. Kaşıkla da içini çıkaracağım. Aslında oyacak olsa daha kolay olurdu ama oyacağım yokmuş. Bu arada oyacak olmasına gerek yokmuş. Bu böyle küçük bir bıçak yardımıyla da gayet kolay bir şekilde içlerini çıkarabildim.
Şimdi bütün kabakların içini çıkardım. Bunun içerisine hazırladığım kıyma harcını dolduracağım. Daha sonra da dilimleyeceğim. Evet, şimdi elimle bu kıyma harcından alıyorum. İçerisine dolduracağım. Bayağı bir sıkıştırın çünkü kestikten sonra içerisinde boşluk kalabiliyor. O yüzden çekinmeyin, bol bol koyun içine kıymadan. Bütün kabakların içini doldurdum. Şimdi böyle dilimleyeceğim bunları. Eğer içlerinde boşluk kalmışsa, harcınız da kaldıysa eğer tekrardan doldurabilirsiniz. Çok boşluk kaldıysa. Şöyle bir tencere alıyorum. Buraya dizeceğim bütün kabakları. Üzerine şöyle bir tuz gezdireceğim. Daha sonra da tencereye su ekleyeceğim. Suyu yaklaşık bir parmak olacak şekilde ekliyorum. Çok fazla eklemeyeceğim çünkü zaten kabaklar ve kıyma tencereye suyunu bırakacak. Tencereyi ocağın orta bölmesine aldım. Şimdi altını açacağım. Su birazcık böyle kaynamaya başlayınca kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Şimdi suyu kaynamaya başladı. Altını kısıp kapağını kapatıyorum. Evet, şimdi bir 40 dakikadır pişiyor ocakta. Kabaklar güzelce yumuşadı. İçerisindeki harcı da pişti. Altını kapatıyorum. Diğer yandan da şöyle küçük bir sos tavası alıp üzerine dökeceğim sosu yapmaya başlıyorum hemen. Buraya şöyle bir 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı dökeceğim. Daha sonrasında da şöyle kabak pişerken içinden ben birazcık suyunu aldım. Bu sudan sosa ekliyorum şimdi. İçerisine de bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Hazırladığım kabakları böyle bir servis tabağına aldım. Üzerine yoğurt dökeceğim. İstediğiniz kadar dökebilirsiniz yoğurdu. Üzerine de şimdi bu hazırladığımız sosu gezdireceğim. Evet, gördüğünüz gibi hem görüntüsü hem sunumu güzel olan gayet lezzetli, sağlıklı bir aperatif yemeklerin yanına yapabileceğiniz. Eğer denerseniz şimdiden afiyet olsun.